yirmi ikideki toplam e, yaptıklarımız, kazançlarımızın yüzde yetmiş üçü ihraç edildi. Ki bu bizim için iyi bir şey. Bunu da arttırmaya da çalışıyoruz. E, otobüs ihracatı yaptığımız ülke sayısı altmışı geçti. İrili ufaklı bir sürü yerde filolarımız var, müşterilerimiz var. Müşteri portföyümüz altmıştan daha büyük çünkü e, askeri araç sattığımız yerlere otobüs satmıyoruz bazı ülkelere, satamıyoruz. Dolayısıyla altmıştan fazla ülkeyle uğraşıyoruz ama otobüslerimiz altmış araçta var. E, altmış ülkede var. E, dolar bazındaki büyümemiz de son beş yılda yüzde on bir aştı. Bu da e, tabii emekle, çabayla, yeni ürünlerle, yeni pazarlarla, yeni müşterilerle oluyor. Oto, Otokar'ın son yıldaki serüveni de böyle bir görüntü veriyor. E, bu yıla baktığımızda ise e, yine e, ilk dokuz aya bakabiliyoruz biliyorsunuz şu anda sizle birlikte. Hep dolar bazında yazdık ki biraz daha şey olsun, metrikleri doğru olsun, öyle karşılaştırın diye. Geçen yıla göre ciro artışımız dolar bazında yüzde yetmiş beş. İhracatımız yüzde seksen dört oldu. E, artışımız geçen yıla göre. İhracat pazarlarında yeni ülkelerle büyüyoruz, yeni sözleşmelerle büyüyoruz. Ve şu anda biliyorsunuz bir savunma sanayi araçlarımız var, bir ticari araçlar şeyimiz var, üretimlerimiz var. Bu seneye e, yaklaşık yüzde yetmiş biri, bunun cironun yüzde yetmiş biri e, ticari araçlardan yapılacak. E, böyle bir görüntü veriyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Adım Kerem Erman, ticari araçlardan sorumluyum Otokar'da. Size biraz stratejimizden, neredeyiz, nereye gidiyoruz onlardan bahsetmek istiyorum. Ticari araçlarda yerli piyasada biz pazar lideriyiz. Ürün sunduğumuz alanlarda on dört senedir pazar lideriyiz. Ve bu seneki satışlara bakarak büyük ihtimalle bunu bu senede devam ettireceğiz gibi gözüküyor. E, yerli üreticiler arasında, yerli sermayeli e, markalar arasında en büyük ihracatçı biziz. Bizim bazı e, yabancı rakiplerimiz de Türkiye'de üretim yapıyorlar ama yerli sermaye markalar arasında lideriz ve Serdar Bey'in de birkaç kere söylediği gibi altmış ülkede şu anda Otokar araçları koşmakta. Bu bugünün fotoğrafı. Ee, ne yapmak istediğimizi biraz anlatmak istiyorum sizlere. Bizim hedefimiz büyümek. Şu anda öyle bir noktaya geldik ki aynı seviyede kalmamız bizim çok zor. Aynı seviyede pozisyonumuzu korumaya kalkarsak geri düşeriz. Dolayısıyla bizim hedefimiz Türkiye'deki pazar liderliğini koruyarak yurt dışında mümkün olduğunca büyümek.
Bunun da bir şartı daha var ki o da ikinci hedefimiz. E, portfolyomuzu baştan yenilemek ve bunu bu yenilemeyi yaparken de alternatif yakıtlı araçlara, özellikle alternatif yakıt diyorum, sadece sıfır emisyon demiyorum. Alternatif yakıtlı araçlarla portfolyomuzu zenginleştirdik. Ama şimdi piyasa hızlıca değişiyor. Bunun değişmesinin sebebi de sıfır emisyonlu araçların e, özellikle otobüste, şehir içi otobüslerde çok fazla ilgi görür olması operatörler tarafından. Biraz ona değineceğim birazdan. Dolayısıyla artık bizim için e, İskandinav ülkeleri, Letonya, Almanya e, hedef pazarlardan biri oluyor. Buna göre biz organizasyonumuzu yaptık, hatta tamamladık satış organizasyonumuzu. Önümüzdeki seneden itibaren şu anda araçlarımızı bu pazarlara göre biraz daha e, opsiyonlarını geliştiriyoruz. E, önümüzdeki yıldan itibaren de hedef pazarlarımız arasına e, bu bölgelerde katılıyor. Dolayısıyla e, Avrupa'da daha güçlü bir oyuncu olmayı hedefliyoruz. Bu fabrikada şeyi görüyorsunuz, e, rakamları görüyorsunuz. Yarım milyon metrekareden daha fazla bir üretim alanımız var. Üretim hattını gezeceksiniz. E, otobüs üretimi diğer otomotivlerden e, üretiminden biraz daha farklı. E, çünkü biz seri üretime en yakın şekilde terzi usulü özel araç yapıyoruz. Yani üretim montaj hattını gezdiğiniz zaman arka arkaya bir yığın araç göreceksiniz. Evet, nispeten seri üretim ama her araç birbirinden farklı. Uzunluğu farklı, kullanılışı farklı, içindeki opsiyonlar farklı. Dolayısıyla biz bu e, karmaşayı ve bu farklılığı e, tek bir üretim hattında e, yapabilecek, e, bunun ön, e, altından kalkabilecek şekilde organize olduk. Ve Serdar Bey'in başında söylediği bizim bu büyümemizin sonucu olarak da şu anda dört binden fazla çalışanımız var. Bu gidişle e, yani önümüzdeki işleri de görüyoruz. Biz büyük ihtimalle e, önümüzdeki sene Avrupa'da tek çatı altında üretim yapan en büyük otobüs fabrikası olacak gibiyiz Sakarya'da. Şimdi biraz e, büyümenin ikinci kısmından bahsetmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi e, portfolyomuzu yenilememiz lazım. E, bu da alternatif yakıtlı araçlarla beraber geliyor. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi ikinin geçmiş e, üç senenin e, pazardaki değişimini burada sizlerle paylaşıyorum otobüs pazarı için. E, dizel otobüslerde yüzde kırk üç bir düşüş var. Alımlar devam ediyor. Yüksek adetlerde alımlar devam ediyor ama talepte e, sürekli olarak bir düşüş var. C N G biraz nispeten dizelin yerini alıyor ve bazı ülkelerde C N G e, talebi oldukça yüksek. Ama onun yanında elektrikli otobüs e, satışları da talebi de oldukça yükseldi. E, bunun bir sebebi var. Şimdi elektrikli araçlarla ilgili çok fazla bilgi zaten sizler de biliyorsunuz. E, binek araçlarla kamyonlar ve otobüsler e, elektriklendiği zaman bunların e, hem ihtiyaçları hem de e, e, talebe karşılık verme gereklilikleri çok farklı.
Otobüs, e, e, şehir içi otobüslere baktığımızda e, otobüsün menzili belli, e, hangi saatler arasında çalışacağı belli. E, otobüsün akşamleyin e, uyurken şarj olma e, imkanı daha kolay. Dolayısıyla operatörler artık e, ilk başta teşvikle başlayan elektrikli otobüs alımlarını hem menzil e, kolaylığı hem e, satış sonrasındaki masrafların daha düşük olması sebebiyle e, daha fazla e, bu tip araçlara, sıfır emisyonlu elektrikli araçlara talep gösterir hale geldiler. Dolayısıyla binek araçlardan biraz daha farklı olarak e, gerçekten maliyet odaklı bakan operatörler Avrupa'da e, elektrikli otobüsleri daha çok e, talep eder hale geldiler. Bunu da bizim önümüze gelen ihalelerde görmeye başladık. Elektrikli araçların e, şeyi artıyor. E, ihalelerdeki oranı artıyor. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Bizim hedefimiz iki bin yirmi altıda tüm portfolyomuzda sıfır emisyonlu araçları e, koyabilmek. Ama bunun yanında dizel veya C N G araçları da bırakacak değiliz. Çünkü gösterdiğim haritayı hatırlayın. O haritada e, her ülkenin kendi bir talebi var. Her ülkenin kendi şartı var. Kuyudan e, veya madenden tekere dediğimiz bütün emisyonlara baktığınız zaman bazı ülkelerde hala dizel avantajlı. Bazı ülkelerde birazdan bahsedeceğiz, hidrojen e, araçlar e, daha ilginç. Çünkü o ülkenin e, özelinde hidrojen e, daha e, kolay ve daha çevreci e, üretilebilen bir, e, bir e, atom diyelim e, ve yakıt türü. E, bazı ülkelerde de doğrudan bataryalı elektrikler daha avantajlı. Dolayısıyla e, biz bulunduğumuz noktada sadece e, elektrikli araç yapacağız veya sadece dizelle devam edeceğiz diyemiyoruz. Biz tüm pazarlara hitap edebilmek için her türlü e, elektrik, C N G veya, e, veya dizeli araçları e, üretmek ve bunları satmakla, e, satmak üzere e, kendimizi pozisyonlandırıyoruz. Elektrikli araçlar bizim için yeni değil. E, Otokar, e, Ar Ge'si çok güçlü bir şirket e, ve biz ilk elektrikli aracımızı bundan on sene önce yaptık. E, birkaç tanesi bunların e, Avrupa'ya da ihraç edildi. E, Türkiye'de de denendi. E, son olarak e, biraz Ar Ge'den bahsetmek istiyorum sözü Erdal Bey'e vermeden. Çünkü yani bu rutin dediğim iş aslında birçok marka için çok kolay değil ama bizim en büyük gücümüz üretim yaptığımız kampüsün içinde çok güçlü bir Ar Ge ofisimizin olması. Yüzlerce mühendisimiz var. Bunlar üretime çok yakınlar ve biz yerli sermayeli bir şirket olarak bu dört duvar arasında kararlarımızı alıyoruz. Hangi aracı yapalım, hangi aracı yapmayalım, hangi ürünü geliştirelim, hangi pazarlara gidelim, bütün kararları biz burada alıyoruz. Dolayısıyla aldığımız kararı, o fikri bir araca çevirmek ve onu fikirden pazara hızlı e, ulaştırmak bizim en büyük avantajımız e, diğer rakiplerimize göre. Ve Ar Ge'ye e, masraflarına baktığımızda ciromuzun yüzde yedisini, e, iki nokta bir milyar e, T L son on yıllık bizim Ar Ge harcamamız. E, bunu biz e, araştırma ve geliştirmeye ayırıyoruz ki bu e, fikirden pazara avantajımızı hep canlı tutabilelim diye.
İsmim Erdal Usta, e, Otokar'da yeni ürünlerin geliştirilmesinden sorumluyum. Bugün de size yeni tasarladığımız araçların e, hem tasarım özelliklerini hem de teknik özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Önce kent aracımızdan e, başlamak istedik. E, kent aracımızı biz iki bin on yılında geliştirdik ve e, kent aracımız sınıf bir bir toplu taşıma e, otobüsüdür. Bu aracımızdan çok yüksek adetli satışlar gerçekleştirdik. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de e, yaklaşık beş bin aracın üzerinde aracımız şu anda hizmet vermekte. Özellikle İstanbul'da, sadece İstanbul'da bin beş yüz adet e, kent aracı şu anda e, yolcu taşımakta ve hizmet vermekte. Metrobüs hattında kent aracımızın X L versiyonu yine aynı şekilde her gün milyonlarca yolcu taşımakta. Az önce e, Kerem Bey'in de söylediği gibi e, bu enerji dönüşümüyle birlikte bu aracın e, elektriklisini ve hidrojen e, yakıtlısını e, bizim tasarlamamız gerekiyor. E, küresel iklim krizini durdurmak istiyoruz. Bununla da beraber e, büyüme hedeflerini de gerçekleştirmek için e, yeni bir e, platform e, tasarlamak istedik. Bir önceki platformumuz, e, kent aracımız içten yanmalı yakıtlar için tasarlanmıştı. E, çok başarılı bir platformdu. E, yenisini taşırken, yenisini tasarlarken de e, eski platformumuzun başarılı yönlerini taşıdık e, ve biz e, her tasarımımızı yaparken mutlaka müşteri geri bildirimlerinden ve anketlerden faydalanıyoruz. Bu geri bildirimleri de kullanarak e, yeni kent aracımızı tasarladık. E, az önce de bahsettik. Aslında platformumuzu e, enerji dönüşümü için yeniden baştan ele aldık. Elektriklisini ve hidrojenlisini e, de aynı zamanda barındırabilecek bir ortak platform e, yaratmak istedik. E, elektrikli aracımızın e, genel mimarisine, genel e, değişikliklerine bakacak olursak e, aracımızın arka bölmesinde motor odası olmadığını e, göreceksiniz. Arka beşli koltuk e, düzeninde e, içeride e, ferah bir e, aydınlık alan e, oluşturduk. Bu e, içten yanmalı motorlu araçlara göre farklılık e, arz ediyor. E, aynı zamanda e, bu aracı tasarlarken aslında e, elektrikli bir araç olacak şekilde, baştan doğuşundan elektrikli araç olacak şekilde e, tasarımını ele aldığımız için de araçta birçok hafifletme, birçok yapısal e, iyileştirme de e, sağlamış olduk. E, farklı e, kimyalarda batarya teknolojilerini aracımıza entegre ettik. Güçlü bir motorumuz var. Yüksek bir frenlemeden e, geri kazanılan e, enerjimiz var. E, son derece e, belediyelerin ihtiyacını karşılayacak, farklı topografyalara hizmet verebilecek e, yetkin bir araç e, tasarlamayı hedefledik. E, aynı zamanda e, biraz önce de bahsettiğim gibi bu aracın hidrojenli versiyonunu da e, tasarladık ve e, bugün ilk kez sizler e, bu aracımızı Türkiye'de göreceksiniz, deneyimleyebileceksiniz. Aslında hidrojen yakıtlı araç e, nasıl e, çalışır, nasıl bir araçtır diye baktığımızda aslında hidrojen yakıt hücreli aracımız bir elektrikli araç mimarisine sahip bir yine e, otobüstür ve toplu taşıma aracıdır.
E, burada e, hidrojen yakıt tankları aracın e, tavan kısmında e, tüpler içerisinde muhafaza edilmektedir ve e, bu hidrojeni kullanarak sürüş esnasında sürekli olarak bataryasını e, şarj ederek aslında e, ilerlemektedir. Bu bir elektrikli otobüstür. Aynı zamanda e, çok daha uzun mesafelere bu sayede sürekli sürüş esnasında şarj edilebildiği için gidebilmektedir. E, yine aracımızın e, belirgin e, bir özelliği de e, bu e, hidrojen tanklarının, hidrojen e, tüplerinin on dakikadan daha kısa sürede e, doldurulabilir olmasıdır. E, yine elektrikli araçlara nazaran avantajlarını bu şekilde sıralayabiliriz ve e, nasıl çalıştığını belirtebiliriz. Aslında bakıldığında e, hidrojeni kullanıyor ve havadaki oksijenle birleştirerek bir e, kimyasal reaksiyon sonucunda aslında dışarıya su buharı veren sıfır emisyonlu olan e, bir e, araç tipidir, bir enerji tipidir. Bu esnada da ortaya çıkan e, elektrik enerjisini bataryasını e, şarj etmek için kullanmaktadır. E, burada e, yakıt tanklarımızı görüyorsunuz, hidrojen yakıt tanklarımızı. beş tane e, karbonla güçlendirilmiş, karbon fiberle güçlendirilmiş tanklarımız bulunmakta. E, burada yaklaşık kırk kilogramlık bir e, kapasite sunuyoruz. Yakıt hücresi e, dönüşüm, kimyasal dönüşümü sağlayarak hem e, bataryayı sürekli olarak şarj etmekte hem de motor frenleme yaptıkça da e, yine bataryasına tekrar o enerjiyi geri kazandırmakta. Biz bu aracı aslında e, plug-in hibrit olarak da e, düşünebiliriz. E, aracı hem bataryasını şarj ederek belirli bir kilometrede kullanabiliyorsunuz, hem hidrojen sistemi sürekli şarj ederek daha uzun mesafelere götürebiliyor, hem de motorundan e, geri dönüştürülen enerjiyi kullanıyor. Buradaki enerji yönetiminin yazılımını da tamamıyla e, biz kendi bünyemizde, mühendislerimizle geliştirdik. Bir sonraki aracımız e, Terito aracımız. Önce ben size Terito aracımızı çok kısaca tanıtmak istiyorum. E, Terito aracımız sınıf iki, şehirler arası kısa mesafelerde turizm taşımacılığı yapan, otobüs servisi e, hizmeti veren e, otobüsümüzdür. Bu enerji değişimiyle de birlikte e, şehirlerde e, sıfır emisyon e, alanları oluşturuldu ve bu alanlara içten yakıtlı e, motorlu araçların girişi ne artık müsaade edilmiyor, yasaklandı. Dolayısıyla e, bu alanlarda yine e, bu turizm taşımacılığını devam ettirmek, okul otobüsü servisini, hizmetini devam ettirebilmesi için aracımızın elektrikli versiyonunu tasarladık. E, elektrikli Terito aracımıza baktığımızda on üç metre ve on iki metre iki farklı opsiyonumuz var. altmış üç oturan yolcusu var. Nispeten artık bu sınıf iki e, turizm e, tipi bir araç. Daha az, çok daha az ayakta yolcu e, taşıyor. E, yine elektrikli aracın e, bu turizm taşımacılığı yaptığı için önemli bir konusu bagaj hacmi. Burada da yine bagaj hacimlerini dört buçuk ve üç metreküp civarında Tutacak şekilde e, batarya yerleşimini gerçekleştirdik. Yeni e, N M C ve L F P teknolojisine sahip e, kimyalarda bataryalarımızı kullandık. Bu kullandığımız bataryalar e, kent aracında kullanılan bataryalarla da yine e, aynıdır. Ortak parça kullanımını her iki platformda da e, maksimize ettik. Aynı motor tipini kullanıyoruz. Aynı merkezi motor tipini kullanıyoruz. Kolay bakım ve erişilebilirlik bu aracın temel özelliklerinden. Bugün yine hep birlikte e, deneyimleyeceğimiz, birlikte bakacağımız araçlardan bir tanesi de Sentro. E, Türkiye'de hali hazırda e, Sentro aracı kullanılmakta, satılmakta, birçok belediyede bulunmaktadır. Ancak bugün sizlere anlatacağımız araç elektrikli versiyonudur. E, bu elektrikli versiyonu tasarlarken biz bu ikonik tasarımdan e, ilham alarak bu tasarımı gerçekleştirdik. Buradaki e, yuvarlak hatları, bu e, yumuşak geçişleri e, ve bu retro kimliğini özellikle korumak istedik ve şehrin sevilen, sevimli, sempatik bir e, aracı yüzü olmasını hedefledik. Bu aracın e, bataryası tabanındadır. Elektrikli aracımızın bataryaları tabanındadır. Bu sayede çok daha iyi bir araç dinamiği ve sürüş e, konforu sağlamaktayız. E, bu bataryaları kendi bünyemizde, kendi mühendisliğimizle geliştirdik. E, yüz on kilowatt saatlik bir batarya e, kapasitesi sunuyoruz. E, enerji yönetim yazılımlarını yine e, kendi bünyemizde geliş-, geliştirdik. Bir merkezi motorlu e, sınıf bir e, mikrobüs diye adlandırdığımız şehrin hem ana hatlarında ayakta da yolcu taşıyabilecek hem de ara hatlarda, yani yolların daha dar olduğu, e, nispeten büyük otobüslerin girmekte zorlandığı ara hatlarda da kolaylıkla toplu taşıma hizmeti verebilecek e, bir araç tipidir. E, bununla ilgili de yine, e, bugün deneyimleyeceğimiz aynı platformu otonom olarak da biz, e, geliştirdik. Peki bu, e, güzergahını nasıl takip edebiliyor? Nasıl rotasını, e, kendisi kendi kendine takip edebiliyor? Şöyle çok kısa bahsedecek olursak aslında bir, e, planlama yazılımı var, e, içerisinde. Bu planlama yazılımıyla, e, aracın takip etmesini istediğiniz, sürekli kesintisiz hizmet vermesini istediğiniz alanı, e, işaretliyorsunuz ve bu işaretlemeyi yaptıktan sonra aracın üzerindeki, e, lidarlar, kameralar ve sensörler vasıtasıyla, e, etrafındaki cisimleri, objeleri, e, tanıyıp onların davranışlarını takip edip, e, bir sonraki aşamada, e, bu takibe göre ne tür, e, kararlar vermesi gerektiğini bir yüksek, e, hızlı işlemci bir bilgisayarla ve bir yazılımla, e, kararlarını veriyor ve ardından bu verdiği kararı da fren, e, gaz pedalına basmak veyahut da, e, direksiyonu çevirmek suretiyle de, e, uyguluyor. Aracımız bu şekilde, e, güzergahını ve ro-, kesintisiz hizmetini, e, sağlayabiliyor.
Araç bir geri istasyondayken aracın parça listesine göre hazırlıyorlar. Bu arabaya koyuyorlar ve tam tak zamanında üretimin yanına getiriyorlar. Ve araç geldikten sonra da üretimdeki ekipler bunları kullanıyorlar. Tak zamanının sonunda şu arkadaki araç gibi bu kit aracında hiçbir parça kalmıyor ve tükenmiş oluyor. Sonrasında bir sonraki aracın parçası geliyor. Aksi takdirde biz bunların hepsini çeşit çeşit himatın içerisinde tutsak burada yüzlerce binlerce parçayı tutmak durumunda kalacağız. Bu bizim ana sevkiyat yöntemimiz. Motor gibi, aks gibi, klima gibi parçalarsa onlar daha büyük parçalar. Onlar da just in time dediğimiz tam zamanında doğrudan üretim tesislerimize e, sevk edilir. Burası da esasında kendi içerisinde küçük bir hat. Bugün de gördüğünüz gibi üç istasyondan oluşan bir U şeklinde hat. Ee, burada kademe kademe ilk önce şanzımanla motor birleştiriliyor. Sonrasında elektrik kapsamları monte ediliyor. Mekanik kapsamları monte ediliyor. Hattın sonunda bizim ihtiyacımız olan motor üretilmiş oluyor. beş bin parçayı buradaki market alanımızda saklıyoruz. Örümcek adam diye tabir ettiğimiz operatörlerimiz ihtiyaca göre buradan gelip parçaları alıp ilgili istasyonlara sevk ediyor.
Bu şekilde dayanım testlerini yapıyoruz. Ee, Zayıflık varsa güçlendirme, eğer güçlü ve çalışmayan bir yer varsa onları optimize etme e, yönünde çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla çok sık kullandığımız, geliştirdiğimiz her otobüsü gelip test ettiğimiz ve dayanıklılığından emin olduğumuz e, altyapı burasıdır. E, bundan sonra da burada kalmıyor. Bundan sonra da bu araçlar artık bu hızlı e, ve efektif ürün geliştirme sürecinden çıkan e, prototip tasarım e, gerçek yol testlerine tabi tutuluyor. Ve ondan sonra da aracımız e, artık e, seri üretime hazır hale e, gelmiş oluyor. Ama şunu söyleyebilirim, bu test sisteminden geçen bir tasarım e, çok yüksek oranda artık e, normal yol testlerinde e, sorun yaşamıyor. E, evet, kabaca bahsettiğim yapılar. Bu Türkiye'de en yüksek kapasite altyapı bu arada. E, bunun altında bir üç yüz tonluk sismik kütle var. Yer ile temasını kesen. Ve dışarıda çok devasa bir hidrolik güç ünitemiz var bunu çalıştıran ve onu soğutan yine devasa bir soğutma sistemimiz var. Dolayısıyla e, otokarda bulunan, Türkiye'de e, benzer bir kapasiteyi bulamayacağınız çok özel bir sistem. E, biz de e, bu altyapı sayesinde otokarda e, en iyi araçları e, bu şekilde yapıyoruz.
Bir mobil uygulama üzerinden bu bir taksi gibi servis vere- verebilecek. Mobil uygulamadan hedef noktayı seçecekler ve e, o noktaya otomatik olarak rota hesaplanacak. Bu ilk gösterimimiz size iki, bu durak ve diğer durak arasında olan sabit rotamız.
Şu an ekranda görmüş olduğunuz yeşil çizgi aslında aracın anlık olarak hesap yapıp e, karar verdiği, gitmek istediği rota.
Şuradan da bakabilirsiniz ekrana. Biraz sert buyurun.
Sollama hareketi göreceğiz. Yeşil çizginin değiştiğini göreceksiniz. Burada araç çevresindekilere kendi konumuna ve rotasına göre değerlendirme yaparak karar veriyor. Kendine bir yol seçiyor.